Laptop, ısınma sorunu ve bakım yöntemi. Laptop, kısa sürede ısınıyor ve ısınmaya bağlı olarak ağırlaşıyor, kapanıyor ya da resetliyorsa, yapmamız gereken yöntemlere sırasıyla bakalım. Laptopunuzda fanlarınız kullanımdan dolayı tıkanmış olabilir. Bu nedenle fan dönse bile, işlemci veya grafik çipini istenilen sıcaklıkta tutamaz ve belirlenen sıcaklığın üzerine çıktığı an cihazınız yavaşlar ve sonrasında ise zarar görmemesi için cihazınız kapanır. Laptopunuzda fanlarınız kullanımdan dolayı tıkanmış olabilir. Bu nedenle fan dönse bile, işlemci veya grafik çipini istenilen sıcaklıkta tutamaz ve belirlenen sıcaklığın üzerine çıktığı an cihazınız yavaşlar ve sonrasında ise zarar görmemesi için cihazınız kapanır. Laptop, modeline göre arka kapağın veya üst kapakla birlikte çıkartıp fanı dışarı alarak temizlemeniz gerekmektedir. İşlemci veya grafik çipi altmış derece ve üzerine çıkıyorsa, cihazınızda ısınma sorunu var demektir. Uzun süre oyun oynarsanız altmış dereceye çıkabilir ama kısa sürede bu sıcaklığa gelmesi sorun anlamına gelir. Normal şartlarda işlemci ve grafik çipi otuz ila kırk derecelerde çalışması normal olarak kabul edilmektedir. İşlemci ve chipset üzerindeki termal macunun yenilenmesi, kalitesine göre iki ila üç yıldan üç ila beş aya kadar ömürleri vardır. Kaliteli bir macun soğuturken beş ila altı derece fark çıkabilir. Daha iletken ve bakır soğutma fanını ısıyı daha çabuk iletip soğumasını sağlar. Fan bakımı yaptığınız laptopta bu nedenle termal macunların yenilenmesini tavsiye ediyoruz. Termal macunu sürmeden önce, eski macunu ıslak mendil ile tamamen temizlemeniz gerekmektedir. İkinci işlemden sonra da, yine hafif de olsa ısınma sorunu var ise, cihazınız daha öncesinde zarar görmüş olabilir. Bu durumda, üçüncü işleme geçiyoruz. İşlemci fanını turboya bağlama.